Soldier, roket atarı ile neredeyse her menzilden kuvvetini koruyabilmiştir. Yine de düşmanına yakınlaştıkça daha da kuvvetlenen sınıflardandır. Roketi ile düşmanların ayaklarına ateş edebilen bir sınıf ne zaman yakın menzilli bir silah kullanmak ister? Bu soruyu cevaplandırmak için kendimize bu soruyu soralım. Dengeleyici mi yoksa kaçış planı mı? Bu soruya olan cevabımız Soldier'ın hangi şartlar altında yakın menzili kullandığını bize açıklar. Peki ilk olarak bu silahları birbirinden ayıran özelliklere bakalım. Dengeleyici ve kaçış planı Soldier'ın canına göre özelliklerini arttırır. Dengeleyici canınız azaldıkça sizin hasarınızı arttırırken kaçış planı isminden anlayacağınız gibi canınız azaldıkça hızınızı arttırır. Elinizde bu silahları tutarken medikler size çok az can basabiliyor. Bunun sebebi bu silahların özelliklerini daha kolay kullanmanız için olabilir. Son olarak kaçış planı tutarken size düşmanlarınız mini kritik ile vurabilir. Aslında iki bin on iki senesi öncesinde dengeleyici kaçış planı özelliklerine de sahipti. Sonra bu silahın çok kuvvetli olduğunu düşünen yapımcılar kaçış planı dengeleyiciden ayırdı. Bu yüzden bu iki silahın özellikleri birbirine çok yakın. Anlattığım özellikleri göz önünde bulundurursak hangi şartlar altında bu silahların yeteneklerini kullanırız? Dengeleyici size bir hasar bonusu verdiği için canınız azken bu silahı çıkarıp düşmanına vurmak istersiniz. Bu silahı sadece yakın menzilde kullanabileceğinizden ancak yakınınızdaki düşmana karşı kendinizi savunmak için kullanabilirsiniz. Dengeleyicide birçok kişinin bilmediği bir durum vardır. Dengeleyici size nasıl düşük canda yüksek hasar verirse aynı şekilde canınız yüksekken hasarınızı azaltır. Tam canda otuz üç hasar vururken bir canda yüz yedi hasar vurur. Kaçış planı size canınız azaldıkça hızlandırır. Ama dengeleyici gibi size canınız yüksekken bir dezavantaj sunmaz. Canınız tamken normal hızınızla hareket edersiniz. Kaçış planı kullanan birisi mermisi bitince veya yenemeyeceği bir düşman görünce canındaki azlığı bir avantaj olarak kullanır ve kaçar. Şimdi önünüzdeki iki soldier'a dikkatinizi vermenizi isterim. Birisinin elinde dengeleyici var. Birisinin elinde kaçış planı var. İkisinin de canı az. Ve ellerindeki silahların özelliklerini kullanarak hareket ediyorlar. Sizce hangisine vurmak daha kolay? Hangisi bir savaş ortasında hayatta kalır? Maalesef animelerdeki gibi karakterimiz hasar aldıkça güçlenip herkesi yenemiyor. Elimizdeki eksiklik hasara karşı dayanıklılık. Elinde dengeleyici bulunan birisi yüzde hasar yapabilir. Ama canı o kadar düşük oluyor ki düşmanına koşarken havadaki esinti kritik vurup soldier yere savurabilir. Kaçış planına bakarsak bu silah ile kaçmaya çalışan kişi mini crit ile daha fazla hasar alsa bile canının azalması ona bir fayda sağlıyor. Daha da hızlanıp düşmanın arasındaki farkı arttırır. Ben bu yüzden kaçış planını destekliyorum. Soldier yavaş bir sınıf olduğundan kendisine hız veren bir silahın değeri çok yüksektir. Disiplin cezasının silinmesinin sebebi de bu. Soldier'ın yakın menzil silahlarıyla hasar vurmak isterseniz Bostancı'yı tavsiye ederim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere. Bye bye.